Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam mescidini, kalacağı menzilini yani odaları ve e, mektebini yani adam yerleştireceği Nebevi medresesi olan Suffa'yı yaptıktan sonra tarihe muahat diye geçen neydi o? Ensar ve Muhacir kardeşliğinin tesisi. Dünyada bir ilktir bu ha. Araştırın. Ve dikkat edin, araştırırken böyle o muahat diyoruz ya, o kardeşliğin kimin kiminle kardeş olduğuna iyi bakın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle birdenbire al bu senin kardeşin, bu senin kardeşin dememiştir. O yüzden diyoruz iyi bakın kim kiminle kardeş. Bakın şimdi Zeyd bin Hattab'a kim düşüyor? Nasıl bir kardeş düşecek ona? O mescitte Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, birçok rivayet vardır. Biz hep o rivayetleri size bazen tekrar tekrar ediyorum ki akıllarınızda kalsın. Ef- e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enes bin Malik'i gönderiyor. Tüm Ensar ve Muhacir'i çağırtıyor. Hepsi geliyorlar Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın huzuruna. İşlerinden bir tanesini kendine ayırıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O da Hazreti Ali'dir. Geri kalanlarını tüm sahabi birbirleriyle kardeş kılıyor. Hani tekrardan aklımızda kalsın diye söylüyoruz. İbn-i Sa'd'e göre elli, Makrizi'ye göre ise seksen üçtür. Yani elli sahabi, elli muhacir, elli ensardır. Ama Makrizi'ye göre seksen üç muhacir, seksen üç ensardır. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedik ya, böyle eşleşmeyi kendisi böyle bu senin bu senin dememiştir. Bu konuda iki tarafın da birbirlerini böyle tartacak isimlerden olması gerekir. Ve Efendimiz buna dikkat çekmiştir. O listeye şöyle bir baksanız ve tarafları biraz inceleseniz bizim bugünkü sözümüzü anlayacaksınız. O gün kimleri birbirleriyle kardeş yaptı Efendimiz? He? Hazreti Ebu Bekir'i kiminle yapmıştı? Harice bin Zeyd bin Ebu Züheyr ile. Hazreti Ömer'i kiminle yapmıştı? Utban'la, yani Itban bin Malik ile. Hazreti Osman'ı kiminle yaptı? Evs bin Sabit ile.
Peki Talha bin Ubeydullah'ı kiminle yaptı? Ubey bin Kab ile. Zübeyir bin Avvam'ı Kab bin Malik ile. Ebu Bekir yani ee, estağfirullah, başka kim vardı? Aklımıza gelsin inşallah. Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı Muhammed bin Mesleme ile. Sa'd bin Ebi Vakkas, bakın dikkat edin buraya. Sa'd bin Ebi Vakkas'ı kiminle? Sa'd bin Muaz'la. Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Rebi ile. Said bin Zeyd'i Rafi bin Malik ile. Mus'ab bin Umeyr'i kiminle yaptı? Eba Eyyub el-Ensari ile. Erkam bin Ebi Erkam'ı Ebu Talha ile. Peki Hazreti Zeyd'e kim düştü? Şimdi saysak bütün sahabileri, her birini saydığımızda onların hatıraları böyle gözümüzün önüne geliyor okuduklarımızla. Zeyd bin Hattab'ı kiminle yapıyor? Allah bir gün onu da anlatmayı bizlere nasip eylesin. Ma'an bin Adi ile. Siz Ma'an bin Adi'yi tanıyor musunuz? O nasıl biridir? Emin olun anlatmamıza gerek yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü birazdan Zeyd'i anlatacağım ya size. Zeyd nasıl birisi ise Ma'an da öyle biridir. Zeyd'in Medine hayatının tamamında Ma'an vardı. Anlayışına ve kavrayışına hayran olduğumuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl tanımış, nasıl eşleştirmişse aynı olanları birbirleriyle kardeş kılmış. İkisi de beklentisiz yiğitlerdendir. İkisi de şehadete sevdalıdırlar ha. İkisinin de içerisinde cihad aşkı var. İkisi de, ikisi de Peygamber aleyhissalatu vesseleme derinden bağlıydılar. Derinden. Zeyd bin Hattab için Medine hayatı işte böyle başladı. Ensar kardeşi Ma'an ile beraber. Dönüşümlü Suffe'ye gidip gelirken öğrendiklerini birbirlerine aktarıyorlar. Sadece öğretmekle kalmıyorlar ha. Onları hayata taşımakla birbirlerine destek ol- oluyorlar. Kardeş oldular ya. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam kendilerini kardeş ilan etti. Destek olacaklar tabii. Tarihler hicretin ikinci yılını, Ramazan ayını gösteriyor. Şimdi bakın, Allah rızası için şöyle bir düşünün.
İki tane kardeşi düşünün. Savaşa hazırlanıyorlar. Biri Hazreti Zeyd, biri Ma'an. Beraberce hazırlanıyorlar. Zırhlarını giyiyorlar. O an ne konuşuldu biz bilmiyoruz. Ve tarihler hicretin ikinci yılı Ramazan ayı dediğimizde aklımıza Bedir gelir. Bedir'e doğru yürüyorlar. Yol boyunca neden konuşuyorlar, neden bahsediyorlar biliyor musunuz? Hep şehadetten bahsediyorlar iki arkadaş. Yan yana hiç ayrılmıyorlar. Diyor ki sen şehit olursan böyle olur, ben şehit olursam böyle olur. Bedir'e gidinceye kadar hep bunu konuşuyorlar. Ama ikisinin de bilmediği bir hakikat var. O günden sonra onlarca savaşa beraberce katılacaklar. Ve sonunda ikisi de hicretin on ikinci yılı Yemame Savaşı'nda şehit olacaklar. Yer Bedir'dir. İkisi de kahramanca savaşıyor. Allah'ın Yevmul Furkan dediği o büyük savaşta Rabbimiz imanı galip, inkarı mağlup etmişti. Çokça ganimet elde ettiler. yetmiş tane müşrik öldürülmüş. yetmiş tane müşrik esir alınmış. on dört Müslüman da şehit olmuştu. Savaş sonrası Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam elde edilen ganimeti sahabe arasında paylaştırdığında Ma'an ile Zeyd de paylarını almışlardı. Ma'an eline aldığı ganimetler ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi. Dedi ki, Ya Resulallah, ben bu mallar için savaşmadım. Ben sadece Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için savaştım. Dedi ki ben bu malları alarak niyetimi bozmak istemiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rızayı ilahi dışında başka mülahaza içinde taşımayan, böyle içinde barındırmayan Ma'an'a baktı, ona gıpta etti. Ve ona dedi ki, senin amacın sadece Allah'ın rızası olsun. Bunlar ise ilahi bir bahşiş olarak kabul et dedi. Sen yine rızanı sabit tut. Ama bu ilahi bir bahşiştir. Efendimizin bu sözü üzerine o malları aldı. Aldı ama ne oldu biliyor musunuz? Gözyaşları içerisinde Zeyd'in yanına döndü.
Ağlamasının sebebi belliydi. Sahabe Allah için yaptıkları işler karşılığında bir dünyalık elde etseler üzülüyorlardı. Bizim gibi değillerdi onlara. Geldi Zeyd'e ne dedi biliyor musunuz? Ağlayarak dedi ki ey Zeyd, ey kardeşim, biz yaptıklarımızın karşılığını burada alıyoruz. Bize veriyorlar. Acaba ahirete bir şey kalmayacak mı? Hele bu adamın gözyaşlarının sebebine bakın ya. Bu adamın gözyaşlarının sebebine bakın. Rabbim onlardan razı olsun. Bir yıl geçmişti aradan, tam bir yıl. Zeyd ve Ma'an ikisi beraber Uhud'un meydanlarında. Yine kahramanca savaşıyorlar. Hani diyoruz ya, kendilerine biçilen bir rol var. O ne idiyse onu yerine getiriyorlar ve mücadele veriyorlar. O zorlu süreçte Zeyd bin Hattab korkusuzca savaşırken üstündeki zırh parçalandı ve yere düşüyor. Hazreti Ömer karşıdan onu görüyor. Bakıyor ki zırhı parçalandı ve yere düşmüş zırhı. Hemen savaşın ortasında Hazreti Ömer zırhını çıkartıyor. Geliyor kardeşinin yanına. Alıyor, uzatıyor ona. Diyor ki al bunu giy üstüne. Senin zırhın parçalanmış. E Hazreti Ömer'dir o ya. Hattab'ın oğlu. Diyor ki vallahi bunu sen giyeceksin. Sen zırhsız iken ben zırh ile savaşamam. Al bunu sen giy diyor kardeşine. Zeyd Hazreti Ömer'in elinden zırhı alıyor ve üstüne giyiyor. Ve bir daha çıkartıp kardeşine uzatıyor. Hazreti Ömer bakıyor ama anlamıyor. Diyor ki neden giyip çıkartıyorsun? Diyor ki ey kardeşim, sen diyor yemin ettiğin için aydım. Giydim. Allah razı olsun ve çıkarttım. Vallahi ya Ömer, sen ne kadar şehadeti istiyor ve arzuluyorsan en az senin kadar ben de şehadeti arzuluyorum. Al bu zırhını. Ben senin zırhını istemiyorum.
Uhud'dan sonra aklınıza hangi gazve gelirse gelsin Zeyd bin Hattab orada. Ensar kardeşi Ma'an bin Adi hemen yanı başında, hiç ayrılmıyorlar ha. Hendek, Hudeybiye, Hudeybiye, Kaza Umresi, Hayber, Mekke'nin fethi, Tebuk ve daha niceleri. Hepsinde ama hepsinde bu iki yiğit vardır. Ve hepsinde de kendilerine yakışan bir kâmetin sahibi olarak yerlerini almışlardır. Rabbim onlardan ebeden razı olsun inşallah. Rabbim onlardan ebeden razı olsun inşallah.